Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün ablam gözü kapalı karakter yapacak. <laughs>
Gel yanıma gel, sesin hiç gelmez.
Tamam.
Şimdi gözümü kapalı yapacağım.
Hadi kapa. Bak ben görüyorum.
Dur gireyim de ten rengi. İlk ten rengine bir girelim.
Evet. Abla gözünü kapa. Bu kaç?
Gözümü kapadım. 5.
2 arkadaşlar.
Hep 2 yapıyorsun biliyor musun?
<laughs>
Sen şu an ten rengi, bir ten renginin üstünde miyim?
Hayır.
Şu an.
Hayır.
Şu an.
Şu an üstündesin.
Heh, tamam. Yani bir şey seçemiyorum.
Tamam. Seçtin seçtin.
Bunu seçeceğim.
Tamam. Çıkıyorum hemen oradan. Ha, çıktım.
Şimdi sen benim için bir... Ne var bunun yanında?
Şeytan renginin yanında
Hayır, o anlamda demiyorum. Kafa <laughs> saçına.
saçını şurada.
Dokun.
Nereye dokunacağım?
Saça gir.
Hah, girdim.
Bunu istiyorum.
Tamam.
Kafa.
Şimdi rengini seçelim mi?
Arkasına gir, arkasına gir, arkasına.
Tamam. Nasıl gidiyor ki? <laughs> Tamam olsun.
Bunu seçeceğim.
Hah, girdim.
Neye girdin?
Arkasına.
Arkasını seçmedim mi ben az önce?
Hayır, daha demin şeyini seçtin. Kafan basmıyorsun şu an.
Bunu istiyorum.
Tamam.
Bak çok kötü bir şey çıkmasın.
Rengini değiştirmek ister misin?
Hı hı.
Tamam, ver şunların önünde. Hah.
Bunu istiyorum.
Emin misin?
Bunu istiyorum.
Emin misin?
Bunu istiyorum.
Tamam olsun. Hani seçiyorsun?
Bu arada değdim mi az önce bak. Az önce değdiğimde ses gelmedi.
Seç.
Bunu istiyorum.
Ses kapalı galiba. Ne oluyor ya? Basmıyor ki. Ha, şimdi oldu.
Bunu istiyorum.
Pek de yakışmadı ama neyse hadi.
İstiyorum, istiyorum. Evet şimdi ek kahkül.
<laughs> Kahküllü. Kahkül ben nereden anlayayım ya? Bakayım bu kahküller mi? Evet. Tamam.
Kahküle girdin mi?
Girdim.
Bu.
Tamam.
Ne gülüyorsun?
Tamam artık değiştirmezsin hadi. Gözlüğü ister misin şimdi?
Göz.
Tamam.
Bunu istiyorum.
Abla daha gözlüklere girdin şu an. Heh.
<laughs> Ya gözlük.
Seç.
Göz istiyorum. Gözüm bu olsun.
Tamam.
Gözsüz mü yaptım? Dur, gözsüz yapamam.
Hayır. Gözlük yapamazsın.
Gözlükleri kapatır mısın?
Gözlük olsun mu?
Gözlük olmasın, gözlük olmasın.
Tamam, gözlükler hangisi ben nereden alayım ya? Bu ne? Gözlükleri şey yaparsan ben söylerim girersin. <laughs> Hadi çabuk çabuk çabuk.
Şey ya, neydi bu? Ağıza gir, ağıza.
Ağız. Ağzım deniyor. Ağız mı? Bir dakika giremedim. Heh, girdim.
Bunu istiyorum.
Çevirebilirsin abla.
<laughs> Bir gel ya.
Ya çevir. Gözüm kapalı. Bunu istiyorum.
Tamam.
Daha dur. Dur çevir.
Allah.
Çevir.
<laughs> Ama tamam ya.
Çevir, başka şey istiyorum.
Hadi.
Bunu istemiyorum, çevir. Bunu da istemiyorum, çevir.
Bence güzeldi.
Bunu istiyorum.
Tamam.
Gülüyor musun karakterime?
Şimdi.
Kaş.
Tamam. Bakma sakın ha.
Bak o kalın, kop kalın o şeyi seçmeyeyim. Kaşta mısın?
Dur bir dakika, kaşa girmedim. Hah, girdim. Bir dakika.
Bunu seç. Kop kalın şeyi seçme.
Bir daha seç. Bir daha seç. Bir daha seç.
Bunu. Öyle kocaman kapkalın şeyi seçmediysem iyi olacak.
Tamam. Şimdi tişört.
Tişört. Tişört.
Bir dakika ver. Hemen buyur.
Aklıma bir şarkı takıldı da söyleyecektim.
Biliyorum o şeyi ben söyledim.
<laughs> Hayır, o değil.
O değil mi?
Bunu istiyorum.
Tamam. Çevirebilir miyim istersen?
Hayır, bunu istiyorum.
Tamam. Şimdi çıkalım şuradan. Rengini değiştirmek ister misin?
Rengini istiyorum, evet, değiştirmek.
Tamam ver. Bak bakmıyorsun değil mi?
Bakmıyorum.
Bakıyorsan kızarım. Bence yalan söyleyemezsin.
Hem kafan başka yer.
Önce kollarını seç.
Bunu istiyorum.
Tamam.
Seçtim mi?
Seçtin.
Ses gelmedi de.
Ses gelmiyor.
Ha, seçince ses gelmiyor.
Neden?
Bir şeye girince ses tamam. Renk.
Şimdi renk. Ay doğru renk.
Renk.
Bu neymiş? Tişörtünün rengini seç. <laughs> Ama basmadın ki bir yere.
<laughs> Bu.
Tamam.
Bak kolun da rengi seçildi biliyorum. Şimdi o zaman ben pantolon etek mi?
Bir dakika.
Ben pantolon istiyorum şimdi.
Bir dakika, hangi rengi seçmiştim? Bir daha seçsene kollarını. Kollarının şeyini.
Ay Melek, kolların rengini değiştirmene gerek yok ki.
Heh. Doğru. Şimdi geldi bunları. Ay mor. Heh. Şimdi bu neymiş? Bu neymiş? Pantolonun rengini seç.
Pantolonu seçeyim.
Hatta seçmedik. Önce daha pantolonu seçelim. Ne var şimdi? Pantolon nerede kız? <laughs>
<laughs> Ya pantolon.
Ha buldum ha. <laughs> Ya telefon.
Ya.
Yeah. Tamam seçtim şu an.
Bak tırnağımla seçtim, tamam mı?
<laughs> Rengini seç.
Aa, bir şeye dokundu.
Hadi.
Bunu istiyorum.
Tamam. Şimdi ise kollarını seçmişsin. Şimdi nereye?
Bak çok komik oldu değil mi?
Bilmiyorum. <laughs> Şimdi neyi seçmek istiyorsun?
Nerede telefon?
Şapka. <laughs> Şapka ister misin?
Şapka istemiyorum, pelerin istemiyorum.
Ha, kılıç istiyor mu?
Kılıç istemiyorum.
Ne istiyorsun?
Ben
Evet. <laughs>
Kuyruk istiyorum.
Kuyruk tamam, hemen gireyim neredeyse artık. Şuna girelim. Bu kılıçmış.
İnşallah düşündüğüm şeyi seçmem.
Arkadaşlar kuyruk mu nerede bilenleriniz var mı?
Bu arada kuyruk sonda değil, kılıçların falan olduğu yerde değil.
Nerede?
Bak şimdi karakterimin üstünü elinle kapa. Karakterimin üstünü elinle kapa.
Kapadım.
Şimdi bak. Görmüyorum. Burada.
Tamam bakma kapa.
Burada.
Al bakalım.
Çevir.
Çevirdim.
Çevirmeni istiyorum. Bir daha çevir.
Çevirdim.
Bir daha.
Çevirdim.
Bu.
Abla orada yok.
Bu.
Tamam olsun.
Bakın gerçekten gözüm kapalı.
Rengi? Rengi?
Rengi de bu olsun.
Ab daha seçmedim. Pelerin neden koyuyorsun ya?
Ha, o zaman ne bileyim, gözüm kapalı.
Ya bunu nasıl kapatacağız arkadaşlar? Bileniniz var mı?
Şurada çarpı var ya şurada. Şurada çarpı var.
<laughs> Ya.
Ya çarpıya
Bir dakika. Al seç kuyruğunu. Abla bana dokunuyorsun. <laughs>
bu olsun.
Tamam. Tamam olsun.
Renk.
Abla şu pelerin gitmiyor nedense. <laughs>
Bak karakterin üstünü yine kapa. Karakterin üstünü eline
Tamam kapattım arkadaşlar.
pelerine giremiyorum. Çıldırtma. Şuna bas.
Tamam kapat kapat kapat.
Kapattım.
Ay arkadaşlar ne yaptım ben? Heh, yaptım.
Vallahi bak bir şey yaptıysan.
Tamam kuyruğunun diğer şeyini seç. Kız.
Rengini mi?
Evet. <laughs> Ya abla karaktere de. Tamam tamam bu olsun.
Çok merak ediyorum.
Şimdi ne seçmek istersin?
Ayakkabı.
Ayakkabı. Pantolonun uzun olduğu için ayakkabı.
Evet, kıyafetlerin olduğu orada.
Peki. Pek yakışmaz bu modeli ama. Kız ne yaptım ben?
Ya oynamayı bilmiyorum.
Tamam yaptım. <laughs> Öğrendim. Arkadaşlar şey bir çekil ya.
Şunu seçeceğim. Dur seçeyim.
Abla şey ister misin atkı?
İstemem.
Tamam.
Hatta isterim. Bakalım kolyemi seçeceğim atkımı.
Tamam. Seç.
Bu arada ilk başlardan seçeceğim. Sayfayı döndürme. Bunu.
Tamam. Rengini değiştirmek ister misin?
Aa, rengi öyle kalsın.
Tamam.
Bu arada rengi beyaz mı? Beyazsa değiştireceğim.
Değil.
Tamam.
Kanat ister misin?
Kanat istemem. Ben sadece şimdi ayakkabı istiyorum.
Tamam.
O da ayakkabı tişörtle girdiğimiz yerde pantolonun karşısında.
Ayakkabı bulayım. Pantolon nerede kız? Ben bir şeyler arıyorum ama.
Pantolon şurada olmalı.
Bir tek kirli. Arkadaşlar şu an ekranda. <laughs> Bu mu pantolon, bu mu pantolon, bu neymiş?
Ya pants yazıyor. Pants.
Pants nerede?
Pants. P-A-N-T.
Pants. Bir dakika.
Melek, tişörtlerin orada mısın?
Ya tişört. Evet. Ha, değilmişim.
Ya Melek.
Pants. Ben bir saat neyi arıyormuşum ki? Pants. Bu ne? Ha, etekmiş. Bu ne?
Eteğin altında.
Eteğin altında.
Eteğin altında ayakkabı. Gördün mü?
Bunlar. Eldiven seçmek ister misin?
Eldiven seçmek istemem. Sadece ayakkabı bul yeter.
Tamam.
Eteğin altında yoksa eldiven nerede?
Evet, eldiven var.
O zaman başka bir şey. Pantolonun karşısında ne var? Bu arada ne yapıyorsun?
Tamam, gel. Buldum.
Hah, buldun mu?
Evet. Abla bana da.
Bunu istemiyorum.
Tamam.
Bunu istemiyorum.
Tamam.
Bunu istiyorum.
Tamam.
Çünkü ona sen dokundurdun.
Şey ister misin rengini değiştirmek?
Hayır.
Tamam. Görebilirsin.
Bakacağım.
Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Kamerayı çek. Gösterme. Bu ne? Aha, reklam.
Ay.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Ördek.
Vallahi ben.
Al.
Ya ben. Bu ne?
<laughs>
Ya şunun ten rengi de. Bak bir saniye. Hepsini tekrar kontrol et.
Önce kırmızı seçmiştim biliyor musun? <laughs> Sonra
Sonra bu biraz arkadaşlar, bunun hikayesi şu. Şimdi bu bir ördeği öpmüş, tamam mı? Ördeğin dudağıyla onun dudağı yer değiştirmiş.
ama hiç uyumlu değil. <laughs>
<laughs> O yüzden de ördeğin dudağı yer değiştirmiş.
Ördeği neden yapıyor?
Sonra bir şey, sonra boğazına bir şey takılmış ördeğin dudağı, tam o sırada ördeğin ağzında bir şey olduğu için. O yüzden kızarmış.
<laughs> Ya çok komiksin ya.
İsim.
Ördek olsun ismi.
Dur, ismi de gözüm kapalı. Tamam.
Tamam.
MRFL.
<laughs> Bunu YouTube'a çekersin. <laughs>
Evet, çektim. 11 dakika sürdü bu. Evet, yine reklam. Evet arkadaşlar, reklama girmemişim. Buraya girmiş. Hadi bu karakterle gezelim. Merhaba.
Ben yapabilir miyim?
Merhaba.
Ha, böyle mi yapıyordunuz siz videoları?
Hayır, böyle yapmıyorduk. Aa, burada birileriyle oyun oynanıyor.
Hadi kapatalım videoyu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar.
Oo!
Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı.
Ben böyle geziyorum. Bir saniye. Çok güzel bir yerde like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.